Bir başlangıç yapmıyorum hiç. Bir dakika arkadaşlar. Halfeti'ye geldik.
Merhabalar arkadaşlar.
Tekne turu yapacağız.
Çakoletli Anılara hoş geldiniz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kanal ismimizi yeni kurduk. Çok acemiyiz. Bu farkındayız bu arada ama olsun. Yani ilk videonun şeyi kusuru olsun o.
Evet.
Evet, şimdi size etrafı gösterelim. Halfeti'deyiz.
Halfeti'ye geldik arkadaşlar.
Manzaramız çok güzel.
Manzaramız şu şekilde.
Manzaram bu şekilde.
Allah Allah. Bir şey bak.
<laughs> Ben yaptım iltifatımı.
Bebiş manzarası. Kamera tamamen benim manzaram zaten.
Evet. Ya bebisim.
Evet.
Bakın böyle. Babammış.
<laughs> Evet.
<laughs> Arkadaşlar babamı görüyorsunuz uç noktada. <laughs> Annem de onun yanına gidiyor derin düşüncelerde. Şuradan kalkıyor. Bu şekilde ilerliyor sonra aralardan. Yaklaşık 1 saat ve 2 saat arasında falan sürüyor diye biliyorum. Gezimiz, yani tekne turumuz.
Evet.
Göreceğiz. Annem çekiyor babam.
<laughs>
Gidelim, bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar aşağısı da bu şekilde gözüküyor aşağıdan. Gerçekten harika bir manzara var. Gemiler de buradan kalkıyor, teknelerde. Bay bay.
Arkadaşlar tekneler böyle. O kadar kalabalık ki.
Çok kalabalık.
Şok oldum yani. Okulla geldiğimizde bile bu kadar kalabalık var mıydı? Yoktu.
Hafta içi olsa bile bayağı kalabalık.
Evet. Ay yerim sizi. Şunlara bak.
Ördekler.
<laughs> Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar yanlış tekneyi sahiplendik.
Evet. Yanlış tekneye bindik.
<laughs> Teyzeleri takip ettik. Ne yapalım? Bunlar <laughs> ilerliyor.
Biz sağ sola bakmadık hiç ha.
Evet. Aa, kalkıyor. Bekleyin bizi. Ay şimdi burası daha dikkat.
Tamam.
Arkadaşlar o kadar kötü ki şunlar. Sallanıyor sürekli. Herkes neyse daha iyi, şu uca gideceğiz aşkım fotoğraf çekilmeye. Evet.
İlerlemesimiz varken de.
Ay bismillah. Bebiş de geldi. Babam da geldi. Tamam.
Tamam.
Şimdi bilmem fark etmez. Ama yukarı doludur bence.
Siz nasıl isterseniz bana hiç fark etmez.
Bakın arkadaşlar teknenin içi böyle. Kaptanın yeri. Otursam mı?
Evet. Otur.
<laughs>
Aynen.
Kaptan oldum. Evet.
Şuralara
Aynen. Aa.
Yanınızda şey.
Burayı normalde gidiliyordu uca kadar. Burası böyle doluydu.
Titanic yapalım. Ha?
Evet yapalım.
Aynen.
<laughs>
Burada da gidebiliriz.
Ya buraya. Ama
Şey
Aynen.
görüş alanını kapatıyormuşuz burada.
Evet öyle söylemişler.
düşürmeyin yani.
Ay insanlar var arkadaşlar şimdi.
Olsun, görmesin.
Kapıyorum. Utandım. Şuradan çıktık arkadaşlar. Bu şekilde. Şuraya restoranlar falan yapmışlar.
Eskaveltiden Halfeti'den ayakta kalan bina. Suyun üstünde kalan.
Evet. Aynen. Diğerleri zaten altında. İleri tarafta caminin minaresi mi vardı baba?
Yukarıda köyde.
Hı. Bu şekilde.
Biz de eski yerde.
Gidiyoruz. Şurada. <laughs> İleride çekeceğim zaten. Oralar daha güzel. Nerede gelin? Bebişin en sevdiği şarkıymış arkadaşlar.
Oho. Her saniye bunu dinledim. Çok hoşuma gidiyor bu. Hasret sağ olsun. Hasret buradan selamlar. Merhaba Hasan. Aynen. Hasret dinler böyle şeyleri.
Ay telif yemeyelim. Öyle bir şey de vardı <laughs> YouTube'da.
Neyse. Gözden geçiririz onu ya.
<laughs> Tamam bay bay.
<laughs> Olabilir. Biz de söylüyoruz da.
Evet. Arkadaşlar bakın bu şekilde minare suyun altında kalmış. Ha, tabii cami suyun altında da minaresi üzerinde. Bu şekilde. Burada bir kafe mi bu ev mi bilmiyorum. Terk edilmiş tabii de. Burada hala balık tutuyor olabilirler ama. Yani bu şekilde bir yer. Ben de çok bilmiyorum. İki kere gelmiş de olsam <laughs> bilmiyorum. Öğrenemedim. Arkadaşlar sonra burada mola veriyoruz. Duracak. Sonra şurada kafeterya var. Orada mola vereceğiz. Evet, bay bay. Gidiyoruz. Annem harika bir manzarayla giriş yapacak. <laughs> Sen de gir.
Aa, sarmaşığı.
<laughs> Giriyor.
Evet.
<laughs> Açılsa uçun.
Ben de açayım.
Ay sizi buradan çekecektim. Baba dur sen bekle. Ay nerede babam? Ha. Ya babamın gelişini çekecektim. Babam yine düşüncelerde. <laughs> Bakalım bakalım. Şurada bir hizmet. <laughs> Balık kokusu eşliğinde evet.
Ne güzel işte. Evet.
Burada da güzel balık var. Yapmıyor.
Hani? Aa evet. Görünüyorlar. Buradalar. Şu tarafa doğru da gidiyorlar.
Ha bak aşağısı. Ay düşüyordum az.
Evet şimdi görünüyor. Babam sana onları mı gösteriyordu?
Evet. Alayım mı? Tutayım kapayım bir tane.
Tut, onu yiyelim. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde şeyler var. Çeşmesi.
Hala su var.
Akıyor evet gerçekten. Kaç yıllık acaba bu? Şurada mağara tarzında Evet. Tırmanmak kolay olmadı ama. <laughs> Nefes nefese kaldım.
Batıkşehir. Halfeti.
Evet. Şuradaki insanlar, ha onlar da gezgin. Gezgin yalnız. <laughs> Bakalım. Çöp olmuş buralar.
Yıkılmış iyice.
Evet. Şu kafeteryanın olduğu taraf. Bu şekilde sokaklar. Şuraya bakın. Evet. Ha, bir şey yok artık. Böyle. Bay bay.
Arkadaşlar Halfeti tekne turumuzdan indik. Burası çarşısı. Bebiş takılara tokalara bakıyor. Böyle görüyoruz.
Yo, bunlar ne? Kolye mi? Ha, seni yapıyor.
Kolye. Siyah gül. Evler hep şu şekilde.
Karagül meşhur. Aa, evet. Ay, buranın Karagül'ü meşhur bu arada.
Karagül mü?
Evet. Onun kolonyası falan olabilir elindeki sıktıkları.
Ha.
Evet.
Ama lavanta galiba. Ha, olabilir karagül.
Ha, olabilir. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bunun karagülü meşhurmuş.
Karagül kolonyasını falan yapıyorlar hep.
Evet.
Çeşit çeşit. O yüzden de böyle şeyleri satıyorlar.
Şöyle.
Eli.
<laughs> Bebiş kaldı öyle.
Sıçan gibi kaldı.
Bak siyah gül kolonyası evet olabilirmiş bu.
Evet aşkım. Koklayabiliyorsak koklayalım.
Bakın efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi gül kolonyasını koklayabilir miyiz?
Şöyle 100 ablam. Hemen ablam. Ne ablam?
Gül kolonyası, siyah gül.
Hemen vereceğim
Aynen.
Hı.
ablam. Hemen vereceğim efendim.
Tamam.
Şu sizin ablam. İyi günler efendim.
Şöyle şu tarz arkadaşlar.
Kendi ürünüm ablam. Buyurun.
Hı, şuradan.
Karagül kolonyası tam ne oluyor abi?
Karagül burada yetişen bir çiçeğimiz efendim. Onun kolonyası. Şöyle fideleri de var.
Hı.
Onlar karagül fidesi efendim.
Aa. Her yerde yetişiyor mu abi bunlar?
Her yer yurt dışında dahi var.
Karagül olmuyor.
Abla öyle bir şey yok. Dibine 3-5 tane çivi atıyorsun çukuruna gömerken orayı bitiriyorsun.
Hı. Hı hı. Hı.
Demirini veriyorsun yani, başka bir şey yok. Yok yok abla, ortancalar gibi bu da
Biraz farklı.
Hı.
demir istiyor yani. Küçük boylarımız 50 efendim kolonyada şöyle
Güzel.
Hı hı.
paketli veriyorum. Büyük boylarımız 100 efendim paketli veriyorum. Bunlar 300 lira, bunlar 100 lira.
Hı. Tamam, peki.
Tamamdır abi. Elinize kolunuza sağlık abi.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
İyi günler efendim.
Şöyle arkadaşlar.
Abi alacağız sandım.
Hediyelik eşyalar.
Abi alacağız sandım.
Evet.
Güzel değil. Çok ağır koktu. Hayır Özlem.
Karagül normal bir şeylerden ama.
Hocam buyurun.
Ne kolonyası?
Bu iğne çiçeği.
Bir şuraya.
Bileğine yapıyorum, diğer eline bulaştırma.
Ha, tamam o zaman.
Başka yerlerde diğer elini bulaştırma. İğne çiçeği. Normalde Karagül denettiriyorum ama şu anda
Ben de alabilir miyim?
Aa, bu daha hafifmiş.
başka yerde deneyip gelmişsiniz diye düşündüğüm için bunu
Evet.
Evet.
yaptım şu anda size.
Ben Karagül'den çok daha güzel.
Bunu da kolunuzun orta kısmına yapıyorum.
Karagül çok ağır kokuyor. O ne çiçeği?
Kolun orta kısmına lütfen kıyafetini açma, elbisenin üstüne.
Hı.
Lavanta. Bunda sakinleştirici etkisi var.
Hı, hı.
Etrafınızda sinirli insanlar varsa
Buraya sıkalım abi.
Elimi alayım.
lavanta tavsiye ediyorum. Bunu kullandıktan sonra fayda etmezse lütfen şişeyle kafasına vurmayın.
Lavanta daha. Hmm.
Bu bizim size tavsiyemiz.
Aynen.
Ne kadar abi o?
Şimdi küçükler 100 gram 50 lira bunlar oluyor.
Hı hı.
Büyükler 300 gram 100 lira.
Şunlar arkadaşlar.
Yani 3 katı 100 lira olacak.
Lavantanın küçüğünden hediye alabiliriz senin gibi. Alalım mı?
Bunu sadece gençlere yapıyorum.
Küçüğün.
Annenize yapmayacağız bunu.
O ne?
Elinin üstüne yapacağız.
Ha.
Aşkın büyüsü.
Aşkın büyüsü. Aha.
Rivayete göre bunu alanlar 6 ay içinde aşık oluyor.
Aşk bebiş. <laughs> Aşkım bak.
<laughs> Sana gerek yok.
Aynen.
Ya bu da güzel ama lavanta daha güzel gibi.
Kiraz gibi bir şey var burada.
Japon kiraz çiçeği,
Bunun içinde ne var?
Ha.
çilek, karpuz karışımı.
Ya. Ya. Aa, çok.
Evet. Hissettim.
Yani biz buna sakura diyoruz.
Hazır.
Aa, bu mu daha güzel?
Yani biraz yöresel olmuş ama meyveli sakura.
Karar veremedim.
Vallahi bir tane buradan bir şey alalım ya.
Evet alalım.
Güzelmiş. <laughs> Annem var ya.
O da güzel bak. Lavanta da güzel.
Hangisini alalım?
Şu boyutları büyük mü oluyor?
Evet, 100 lira.
Hı hı.
Isot kolonyası ne oluyor abi?
Yani aslında 7-8 çeşit var. Ben hepsini yapmadım kafanız karışmasın diye.
Çok. Ha.
Yok yok isot.
Bunu sadece size yapıyorum.
Merak ettiğim için sadece de.
Isot ağır olur aşkım.
Ağır olur.
Size yapıyorum. Hanımefendiler sizden koklasın.
Ha tamam aynen.
Çünkü bunu sürdüğün yerde yanma oluşuyor.
Ha tamam. Ha.
Ay sürdürme o zaman.
Özellikle sevdiğiniz misafirler geldiğinde
Tamam ben yanayım abi. Karım. <laughs> Evet.
Ya.
bunu onlara bol bol dökebilirsiniz.
<laughs>
Şimdi sen kendini feda etmek istiyorsan feda et.
Aynen ediyorum abi.
Tamam. Şimdi onlar senden koklasın.
Tamam hadi bismillah. Tamam.
Şöyle kolunu aç biraz şöyle bir yere. Tamam.
Yanarsa karışmam ama.
Aynen.
Ben sana sıkıyorum.
Çok sıktık abi.
Çok sıkma, çok sıkma.
Sakın yanıyor gibi dur bir dakika.
Aha yandım.
Şimdi onların sıkı hakkında sıkıyorum ya.
Bence kandırıyorsunuz.
Allah Allah.
Haksızlık olmasın.
Ha.
Tamam mı? Şimdi zaten sürer sürmez kızarmaya başladı.
Isotun kokusu.
Görüyorsunuz hafiften.
Allah Allah.
Şu an çaktırmamaya çalışıyor ama
Aynen.
Bakayım.
abi biliyorum çaktırmamaya çalışıyorsun.
Bedeli mi? Aynen. <laughs>
Ama yanıyordur eminim.
Yanıyor mu cidden aşkım?
Yanıyor aslında.
Ya.
Ha.
Tabii ki.
Aa. Vay be, onu niye yapmışsınız ki abi?
Ya İsot işte.
Yani denetmek öyle ama.
Biz ara sıra böyle güzel şeyler yaparız.
Farklı olsun evet.
Evet.
Ya. Buranın adını da çekeyim bu arada.
Abi ne önerirsin? Ne alalım?
Karagül kolonyaları. Bu şekilde.
Yani bir tane mi alacaksın, birden fazla mı?
Evet arkadaşlar, şu an fıstık tarlasında durduk. Bakınız buraların hepsi fıstık ağaçları. Fıstık tarlası mı oluyor, bahçesi mi oluyor? Yani bahçe galiba değil mi? İlk defa fıstık ağacı göreceğim bu arada gerçekten. Dur bakayım var mı hiç? Yok vallahi. Evet bizi bilgilendir bakayım.
Bilgilendir.
Nasıl biliyor musun? Tomurcuk top top oluyor böyle salkım salkım.
Hmm.
Baklavanın ağası, kuru yemişin babası.
Ha.
Evet.
İşte bu topraklarda, bu ağaçlarda yetişiyor.
Antep fıstığı, evet.
Evet.
Altınla yarışıyor kilosu.
Gerçekten ya. Böyle bir bahçemiz olsa oho.
Yatırım yapacaklara duyurulur. <clears throat> Altın alma, fıstık al.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar.
Aynen.
Gördüğünüz uçsuz bucaksız bahçe, fıstık bahçesi.
Evet.
Evet, ama değerli olduğu için bir tane bile bırakmamışlar tadımlık.
Evet gerçekten bir tane bile bakamadık. Bir tane.
Başakçılar hemen çökmüş. Başakçı mıydı?
Evet.
Tek tek gezmişlerdir ya ağacı.
Evet.
Bay bay.
Nasıl olsa kim görecek? Bay bay arkadaşlar.
Evet.
Korkunç bir otoparktan çıktık.
Evet.
Asansör bekliyoruz. Bir tanesi arızalı.
Bu asansör bozuk, hemen gösteriyor asansör bozukluğunu.
Umarım şunda kalmayız.
Gelmeyecek şimdi. Arızalı diyecek.
Bir de geliyormuş. <laughs>
<laughs> Geliyor arkadaşlar, bozuk işte o.
Az önce gelmiyordu.
Ama arızası çıkmıştı.
<laughs> Bir şey şansına ilk defa işe yaradı.
Yapacak bir şey yok. O da başkalarına gelsin, yapacak bir şey yok.
<laughs> Oo.
Aynen. Asansör de tarihi asansör.
Asansör detayı. Selena içeride şu elektrik. Bu şekilde.
Aynen.
Aynen.
Selen Işık.
Zevk mi, zevk mi, zevk mi?
Aynen.
Arkadaşlar bakın gerçekten korkunç.
Şurada bir Heh, şuradan gideceğiz zaten.
Sağdan gidecekmişiz.
O demir merdivenlerden mi gidiyoruz acaba?
Okları takip. Hayır. Araba çıkış yerinden çıkacağız Aydın'la.
Hı.
Evet. Öyleydi yani biz hep çıkarken ama dur bakayım. Şurası bak. <laughs> Beyaz ışık göründü.
Sen buraya geldin mi?
Evet, buraya park ediyoruz.
Ha, o zaman sen bilmen lazım buraya aşkım.
Evet, gösteriyorum. Gel. Anne.
Bak ya.
Gel. Evet arkadaşlar, aydınlığa gelince göstereceğim size. Gerçi geldik, kapatmayayım.
Bak burası.
Beyaz ışık.
Bir şey.
Evet.
Evet.
Tam da beyaz ışık. Yaya şeyi falan diyor ama neresi yaya şeyi bunun? Yaya çıkışı. Evet.
Allah.
Kirası çok pahalıdır buralar.
Arkadaşlar burada her yerde <laughs> telefoncular vardı.
Ha.
Tam çekmeye başladım.
Kaçak telefonlar var arkadaşlar burada.
Bir de arkası full kaçak telefon diziliydi.
Aynen. Belli yani, her yer telefoncu.
Yani bu şekilde.
Nasıl rekabet ediyorlar bilmiyorum ama.
Buralar normal çarşısı.
Maşallah.
Ama birazdan eski çarşına gideceğiz arkadaşlar.
Aranıyorum yine ben. Bir dakika.
Aranıyoruz.
532. Açmayacağım.
532 arıyor. Bay bay dersin. Elim dolu.
Heh, bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Arkadaşlar böyle bir yere giriyoruz.
Arkadaşlar hangi bir yere geldik böyle şeye? Çarşı gibi böyle. Mısır çarşısına benzer İstanbul'da.
Oh, taka taka.
Böyle baharatçılar var burada.
Evet.
İşte kuru biber, kuru dolma.
Gel şöyle gezin.
Takıcılar da aynı şekilde var. Bak taşlar.
Aa evet.
Aynen.
Hepsi.
Hmm.
Ay şundan babam da vardı. Çok korkunç. Karıncalı.
Hmm.
İçini dondurmuşlar. Biri hediye etmişti. Aa.
Ne bu? Sebze tohumları mı?
Şeye benziyor. Ispanağa. Değil mi?
Pazı pazı.
O ne?
Vallahi ıspanağa benzer bir şey herhalde.
<laughs> Ay.
<laughs> Genel kültürüm yok benim fazla.
Yine doğal taş şeyleri.
Ha baklava şeyi. Antep.
Ana. Baklavalı magnet.
Aynen baklavalı Antep. Aynen.
Aa, dilimli.
<laughs> Havuç dilim. He.
Evet.
Antep.
Şekilli şeyler. Hep takı tokacı var. Çok güzel.
Ha.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Aynen takı takıcılar da burada arkadaşlar.
Annem de bakıyor. <laughs> Arkadaşlar böyle şey bileklikler de var.
Her şey sahtesi var.
Neydi bu?
Bakır. Bakırdan.
Bakırmış. Evet.
Aynen.
Takım şeyler var.
Modelleri var bu şekilde.
Ayatı kürsü var.
Aa, Ayetel Kürsülüsü de mi var? Aa evet şurada.
Evet, var var.
Bunlar da cezve. Ay, çok güzel duruyor.
Güzel duruyor ha.
Kolay gelsin. Kahvesi tatlı oluyor, bunun güzel oluyor.
Ama tadı başka olur abi ya.
Evet. Fiyatlar ne kadar oluyor bunların?
Bakırda.
Bunların mesela boyutları.
400 lira.
Büyükleri? Şunlar.
Mesela şu 750 lira, 600 de var, 500 de var, değişiyor.
Kumda olması lazım bunların. Kumda pişince ayrı bir güzel oluyor bunların tadı. Evet.
Aynen aynen.
Evet.
Seçtiğimiz
Evet.
Aynen.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Arkadaşlar şöyle bir bileklik bulduk.
Arkadaşlar gelişim bileklik aldık.
Aa, farklı.
Pembe kuvars taşı.
Bakın böyle. Çok güzel. Evet.
Aşkı temsil ediyor.
Evet.
Sevgiyi temsil ediyor.
Sevgilisini teslim ediyor.
Evet.
Ay temsil. Aa, bunlar farklı. Bunlar da mı doğal bileklik?
Ha bunlar da mı bakır?
Bakır işte. Bunlar ne kadarmış?
Bakır bunlar da.
Bilmiyorum, bundan al istersen.
Bu da farklı. Durun bakacağım arkadaşlar. <laughs> Bekleyin. Bunların fiyatı 200 liraymış arkadaşlar. Çok güzel ama benim bileğim ince olduğu için biraz değişik durdu.
Aynen doğal taş, bakır. Aynen.
Bakın yani şöyle duruyor. Kalın. Sen de baksana, sen de daha güzel durur hani.
Bu vücuttaki elektriği çektiği için rahatlatır yani.
Göstermek için.
Kaslar falan yumuşar.
Hmm.
Yine <laughs> komik duruyor.
Arkadaşlar. <laughs> Evet.
Ha. Olmadı. Teşekkür ederim.
Zincirini alacağım.
Zincir gibi.
Şurada da magnetler var arkadaşlar.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Yüzükler.
Böyle güzel tokalar da var.
Bakalım. Ay nasıl
Fıstık ezmesinin tadına bakacağım. Antep fıstığı ezmesi.
Bunlar 1200'e geliyor kilosu. Bunun kilosu 1200'e geliyor. Bu da mesela 300 lira. 250 gramlıklar.
Kilosu 1200'e geliyormuş. Bu 1300 TL.
Tadı güzel.
Güzelmiş bu arada gerçekten.
Yan taraf. Hiç sıfır şeker ya. Sıfır şeker yok.
Arkadaşlar bu abinin Antep fıstığı ezmesini denedik ve gerçekten çok beğendim. Normalde yediğimde beğenmemiştim ben başka yerde. Ama bunun tadı gerçekten çok güzeldi.
Ha.
Tanesi 20 liraymış.
Sen zaten denedin mi daha önce?
Kilosu 1200 lira. Bu da paket halinde 1300 lira. Çok güzel ama gerçekten.
Aynen.
Evet. Buraya gelin. Abi de burada. El salla abi.
Aynen. Afiyet olsun.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Annemin yine baktığı bileklikler.
Aynen bakır bileklikler.
Galatasaray falan yazılmış.
Hı.
Evet.
Beşiktaş, Fener hepsi var.
Fener. Burada.
Ayetel Kürsi işlemeleri var.
Evet. Sonra yine çerezlik.
Aynen.
Teyzeminkinin aynısıydı değil mi anne öbür yerdeki de? Hı. Oo, bu da. Ana. Bu ne?
Sunumlu.
<laughs> Hayır.
Sunumlu.
Kuğulu çok şirin.
He. Kuğulu sunumlu.
Cool. Kuğulu. Şey gibi. Süs.
Evet. Şu da.
Bunlar şey.
Sade. Mezelik şeylik. Kuru yemişlik.
Bunlarla ne konuyor? Neyin çerez mi?
Hah.
Evet. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar bir şeyler bulduğumuzda yine göstereceğim. Arkadaşlar kuru cenneti. Acaba nereden alacağım kurumu? Acaba bak da kamerama çok tatlı. <laughs>
Çok heyecanlı bebiş. Kuru dolmaları için.
Evet. Evet.
Ha tabur oturak. Alayım mı sana oturak?
Aa, kömbe şeysi bunlar.
Ha.
Evet.
Onlar mı oluyor?
Şunlara kömbe koyuluyor. Ay dur göstereyim şuradan.
Bunlar mı?
Annem kömbe çıkarıyor ya aşkım, ona koyuyor hamuru. Ondan sonra döktürüyor böyle.
Ha.
Evet. Öyle bir şey. Şunlar yular arkadaşlar. İneklere bağlanıyor.
Aynen. Beygirlere.
Köyleri olmayanlar bilmeyebilir. Aa, beygirler de mi?
Beygirlere. Şaka şaka yapıyorum.
Aa, onlar da.
Köpeklere bak.
Hayır köpek değil.
Köpek köpek.
Aha. Baharatlar kokmaya başladı.
Mis gibi baharatlar kokuyor.
Kahvelik mi bunlar? Bebisim bana satış yapsın bakalım nasıl yapacak.
Gel abla gel, baharatlıklarımız var.
<laughs> Açamadım.
Bunlar böyle şöyle. Buyur ablacığım. Paslanmaz.
Evet. Çelik.
Komple. İstersen 100-200 sene kullanırsın bakır.
Hakiki bakır.
Hani bak hatta böyle ses bile çıkmıyor yani şey yapmaz. Bozulmaz. Bozulmaz. İçine attığı şey bozulmaz.
Evet.
Salata dolma baharatımız var.
Aa, annemize dur, dolma baharatı mıydı?
Aynen. Kısır zeytin baharatı, toz biber var, emisotu var bak tohumsuz, tuzsuz dolma biberi var aynen.
Evet. Fiyatlar da şuradakiler gibi.
Aynen fiyatları da şunlar, kahvaltılık zaten.
Hı hı. Ya.
Ha vallahi bir alalım.
Abi o ne ya?
Ha.
Bir tane olur mu? Aç elini lütfen.
Yok yok olmaz öyle ya.
Ya
Abi lütfen ikram bu.
Yok ya.
aşkım ya.
Hayır ya.
Yenge.
Ya ikimize de mi öyle?
Yok yok eyvallah.
Aşkım.
Antep'te ilk defa yiyeceğim.
Dur, tutsana aşkım şunu, tadına bakacağım.
Merak ettim şu an.
Bekle.
Çek beni Allah için aşkım.
Bekle. Hı.
Hepsini bir koyarım
Ha.
Ay, özür dilerim. Ben özür.
Antep'te ilk defa yiyeceğim.
Bak aşkım.
Kısmet kardeşimin.
Aynen abi.
Gel aşkım.
Kısmet bizim. Gel gel gel
Aynen.
Ay.
şöyle öne.
Kurtlar sokakları. Heh.
Tadımına başlıyorum.
Evet.
Dur.
Bir şey oldu.
Abi kalsın kalsın.
Aşkım.
Kısmet yokmuş.
<laughs> Aldı gitti.
Güzel. Gerçekten güzel.
<laughs> Güzel mi? 10 üzerinden.
Ha? 10 üzerinden 1000.
Abla çok güzel bu tek fıstık.
Ya.
Sen niye abiye verdin abi?
Ben de bakayım. Yok yok yiyeceğim. Yok yok kardeşim valla dur bekle.
Yo, yo, ben soydum ona. Dur kendin de çek.
Evet, bir dakika.
Fenomen misiniz siz?
Ha?
Hayır ama oluruz belki.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
<laughs> Ay güzel ya.
Güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bak ben Tekirdağ'dan geliyorum.
Bakın abi buradan koyuyor.
Tekirdağ hoş geldiniz.
Aynen Tekirdağ'dan geliyorum.
Evet şurada.
Eh be ya böyle.
Kardeşimiz verdi. Teşekkür ederiz.
Aynen.
Evet.
Afiyet şifa olsun.
Beğendi bebiş.
Aynen.
Evet, Tekirdağ'larda böyle
Bizim oralardan daha da farklı.
Dükkan adını da çekin.
şeyler bulamıyoruz öyle.
Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargomuz var.
Ha. İsmi nerede yazıyor?
Neresi burası?
Evet. İsim burada yazıyor. Telefon numarası da aşağıda.
Bu şekilde arkadaşlar.
Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargo.
Evet, arayabilirsiniz, orada numarası var.
Aynen.
Evet.
Teşekkür ederim kardeşim, çok sağ
Ne demek abi?
Tekrardan teşekkür ederiz.
ol.
Salça, baharatla falan düşünüyorsanız yardımcı.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bunda ilk.
Arkadaşlar şimdi ilk defa dışarıdan bir takipçi kazandık.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Buradan sana merhabalar. Bize fıstık veren kardeş.
Merhaba dostum. İsmini de öğrenseydik keşke çocuğun.
Ay unuttum evet ya.
Bak evet.
Evet.
Olsun.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Annemgili kaybettik bu sırada ama.
Annemlere de Antep fıstığı vereceğim.
<laughs> Evet bayağı verdi ya.
Bayağı verdi ben.
İkramlık dedi ama bayağı verdi. Annemiz gel.
Burada herkesin gönlü bol arkadaşlar. Allah razı olsun gerçekten.
Evet. Gerçekten öyle birisi.
Hani onu hissedebiliyorum. Hani misafirperverliğini hissediyorum. Zaten Antep'in misafirperverliğini duymuştuk.
Evet.
Görmüştük. Yani bunlar vesile oldu.
Gerçekten de öyleymiş yani. Fıstık veren abi de yani Allah razı olsun.
Hani
Fıstık ezmesini de verdi. Onun tadı da çok lezzetliydi.
aynen.
Ay, biz annemizgili bulup geleceğiz arkadaşlar.
Tabii. Aynen şu an kaybolduk arkadaşlar.
<laughs>
Anma. Aynen.
Arkadaşlar çocukların burada bir sürü rengi var. Model de yapmışlar bakın. Bu şekilde. Bebişler gidiyor. Hamak. En sevdiğim. Hamaklar var. Bu şekilde. Ay çok utanıyorum arkadaşlar ya. Hiç alışamadım daha. İnsanlar baktığında da çok utanıyorum. Ay evet bu aşkım sana çekip atmıştım, hatırlıyor musun?
Sülük mü?
Evet. Korkunç.
Çok korkunç harbiden ya.
Bunların daha büyükleri de vardı ama bunlar daha yavru galiba.
He.
Bu şekilde. Buranın sülükleri birazcık daha tombik çıktı arkadaşlar. Bu bacakları mı? Ayakları mı? Bilmiyorum. Çok komik. Bu kan mı çekiyor şimdi? Ne yapıyor bu sülükler?
Evet.
Gerçekten şifalı mı?
Kirli kanı alıyor işte.
Ha. Ama insan öldüreni de varmış bunların. Nasıl oluyor?
İnşallah.
Bunlar tıbbi sülük abla. Bunlarda öyle bir şey olmaz.
Hibiskus. Şu şeyden. Şundan alıyorum.
O kadar yapıyor mu?
Tarçın.
Bayağı evet. Hep şey demesini yapıyor.
Sülü evet.
Kuru cennet arkadaşlar. Şu kabak aşkım bak açık olan. Şu bamya.
Onun bile var ya.
Evet. Bamyaları nasıl yapıyorlar bilmiyorum.
Aa, bamyanın kurusunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Bakın. Allah Allah garip.
Bilmiyorum. Biber şu ne? O da kabak belki de.
Olabilir. Çok ya yeşil biber olabilir belki.
Dur şeyi soracağım. Bamyanın kurusuyla nasıl yapıyorsunuz acaba? Yemek olarak ne yapıyorlar?
Önceden haşlanıyor.
Evet.
Ondan sonra çorbası He, çorba olarak.
Ha, çorba olaraktan yapıyorlar evet. Küçücük.
Aynen.
Normalde bu kadar <laughs> küçük bamya hiç bulamıyoruz. Evet.
Suda şişecek ama mesela.
Ha evet.
Ha.
Ha evet. Tamam. Arkadaşlar buradan almaya karar verdik. Adana'yı bilmiyorum. Efendioğlu Murat Gıda. Ha, aynen. İsmi öyle.
Bundan ikram ettiler. Badem şekeriyle aynı tatta. Bence. Şunu çok güzel dizmişler.
Toplamda 6
Bu şekilde. Bakalım tadı nasıl olacak. Yaparken de çekeceğim size. Bay bay. Hemşerisiyle konuşuyor.
En iyi yerleri
Evet. Arkadaşlar babam ayakkabı çarık hatta. Çarık deniyor. Çok komik.
Ha.
<laughs> Baba.
<laughs> Ne oluyor?
Ya. <laughs>
Olmaz.
He?
Mutlu. Mutlu biri.
Bilmiyorum.
<laughs> Sen dene sen. Aşkım.
Garip geldi.
Deneyecek mi?
Ha?
Sevmedi. İyi kurtulduk.
Ben deneyim ondan sonra
Az oldu. Onaydan geçmedi abi.
Ha, bu şekilde bakır işliyor.
Mira, Coca. La llave.
Kolay gelsin abi. Yeri de burası. Sedef. Arkadaşlar şimdi Koçak baklavaya gidiyoruz.
Şey kaldı.
Tadım testi yapacağız. Bakalım baklavaları kaç üzerinden?
Evet arkadaşlar, Koçak baklavaya gidiyoruz.
Ay, 10 üzerinden kaç olacak? Evet bakalım.
Evet.
Bay bay.
Şurada tabelası burada aynı şekilde. Tabelası şekilde.
Evet burası. Giriyoruz. Arkadaşlar şimdi babamın yiyişine bakın.
Bunu böyle yapacağım. Parçalayıp dağıtıp heder etmeyeceğim. Şöyle
<laughs> Ben
Aynen.
atacağım aynı.
de atabilirim bu arada.
Oo. <laughs> Çok iyi.
İşte bu kadar. Daha da yer var yani ağzında. <laughs> Siz de yapabilirsiniz aynı şekilde.
Aynen.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi baklava aldık böyle.
Koçak baklavada baklava tadımı yapıyoruz. Ben şöbiyet, fıstık sarma ve normal Antep fıstığı normal Antep fıstığı söyledim.
Evet. Ben normal aldım.
Elle yiyeyim ben bunu. Bakayım tadına.
Tamam.
Ama
Heh.
Çok güzel ısırdı.
Hmm. Güzel.
Baba önce yemeyecektin.
Hmm.
Batuhan iştahlandırıyor.
O Antep fıstığı tadını alıyorum. Tereyağı tadını alıyorum.
Gerçekten. Ay.
Ne oldu? Tereyağı tadını aldığın için öyle oldu.
Çok tereyağlı.
Hayır. Asıl öyle oldu işte.
Hiç bana göre değil arkadaşlar.
Aşkım böyle olur. Diğerleri glikoz. Glikoz yiyorsun sen. Hani diğerleri. Şimdi diğer şöbiyetten kesiyorum arkadaşlar.
Evet, çok tereyağlı geldi bana.
Böyle bol Antep fıstığı. <laughs> Çok gülesim geliyor.
Çok mutsuzum.
güzelmiş değil mi?
Bunun hamuru daha ince ve daha bol Antep fıstığı var.
İşte yağı da onun şey değil.
Aynen. Bunun kadar yok bir de. Şimdi fıstık sarmadan tadım yapacağım.
Ezme tadı var bunda.
Hı.
Ekmek tadı var ama tereyağı tadı yok fazla.
Hmm.
Güzel.
Hangisini en çok beğendin?
Çok güzel.
Hangisi?
Bu şöbiyetten çok güzel.
Tamam.
Diğerleri normal.
Bay
Bay bay arkadaşlar. 10 üzerinden 100.
Sıfır. Ben hiç sevmedim.